Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Aklımdaki kişi okuması yapıyoruz. Haftalık enerjilerle yine beraberiz. Koç burcundayız. Koç burcuyla başlıyoruz yine bu haftaki enerjilere. Aklınızdaki kişinin burcu Koç burcuysa izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Siz ne zaman görürseniz, bu video ne zaman karşınıza çıkarsa en doğru bilginin ve en yüksek şifanın o anda açığa çıkmasına niyet ediyorum. Etkileşim vermek zorunda değilsiniz ama videonun içeriğiyle uyumlanırsanız eğer etkileşim vermeniz beni tabii ki mutlu eder. Bireysel danışmanlıklar için profilimizdeki linklerden ulaşabilirsiniz. Şimdi bir bakalım bu haftanın enerjisinde aklınızdaki Koç burcunun sizinle ilgili duygusal dünyasındaki enerjisi neymiş? Kalbin bağlantıları destesiyle klasik tarotu kullanacağım. Desteği karıştırdığımdan beridir bir hareketli bu arada aklınızdaki Koç burçları bu hafta sanırım. Bakalım nasıl mesajlar alacağız bu hafta? Ben bu arada kartları seçerken siz de aklınızdaki kişiye niyet alabilirsiniz. Benim aracılığımla en doğru bilgiyi almaya niyet ederseniz eğer çok sevinirim. Destenin altında planlar gelmiş. Dikkatinizi çekmek için planlarını hızlandırıyor. Çünkü başka birçok seçeneğiniz olduğunu biliyor dedi. Ee, buradaki sembolizmalarda da üç farklı kapı görüyorum. Ya aklınızdaki kişi sizin şu an alternatiflerinizin e, farklı ya da başka alternatiflerinizin olduğunu bakış, e, bilincinde. Bu yüzden belki aranızdaki ilişkiyle alakalı adım atılamadıysa, eylem yapamadıysa bu zamana kadar bunları hızlandırmayı düşündüğünü gösterdi. Bakalım güncel enerjide sizinle ilgili ne düşünüyor? Kalbinde duygusu nedir? Olası gelecek adımı ve eylemi ne olacak? Arada kaldığım için alacağım bunu da. Şimdi deste altında tılsım şövalyesiyle geldi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizinle daha güvenilir, daha sadakatli, daha uzun ömürlü e, bir ilişki biçimi istiyor olabilir güncel enerjide. Çok iyi. Gücünü ortaya koydu, size karşı harekete geçti. Bu defa hedefi ıskalamayacak dedi. Hmm. Şimdi şöyle bir durum var. Genel enerjiye baktığım zaman anladığım kadarıyla aklınızdaki kişiyle bir bitiş enerji, enerjisi yaşayan bir kolektife hitap ediyoruz gibi görünüyor. Şimdi bir kısmınız için e, ya aklınızdaki kişi arkadaşlar bu zamana kadar sizden bir şeyler sakladı ve gizledi.
Eee, ve size de bu süreç, bu yolculuk içerisindeyken aslında hem sınadı sizi, hem bir şeyler öğretti, hem içinizdeki belki sizi en iyi versiyonunuza hazırlarken gerçekten bunları yapmış olabilir. Ve bir kısmınız için aklınızdaki kişinin, emm, hikayenizdeki rolü sonlanmış olabilir gerçekten, bitmiş olabilir. Ama ben daha çok şöyle hissediyorum, sanki bir ayrılık, bir sonlanma yaşadıysanız aklınızdaki kişi şu an üzgün, gerçekten keder içerisinde ve, emm, olumlu bir değişim yapabilecek güçte hissetmiyor olabilir kendisini. Ama bir kısmınız için de, eee, bağlantıyı gerçekten aranızdaki bağlantı onun için çok önemli olduğu için, emm, yaşanılan bu bitiş enerjisini de ben aklınızdaki kişiye birçok şeyi öğrettiğini düşünüyorum. Üzüldüğü, hayal kırıklığı yaşadığı çok fazla şey var ama artık sanki oyunun sonuna gelin, gelinmiş gibi bir bakış açısı var. Yani artık sizinle ilişkide bundan sonrasındaki süreçte bir şeyler başladıysa ya da başlayacaksa bile bir şeyleri ıskalamak istemiyor kesinlikle. Ve bu bağlantıyı iyi, iyi konuşamadım gene. Bu bağlantıyı iyileştirebilmek için yüksek ihtimalle size bir hediye, eee, almak ya da işte sizi mutlu edebilecek, motivasyonunuzu yükseltebilecek, belki ilişkiyi pekiştirebilecek bir, eee, hediyeyle de gelme isteği ve arzusu içerisinde olduğunu vermiş yine. Bakalım zihinde ne var, düşüncesinde. Çok düşünüyor bu arada sizi. O kadar fazla düşünüyor ki. <clears throat> Şimdi zihinde iki farklı senaryo söyleyeceğim yine burada. Birinci kısım ya aklınızdaki kişi sizinle ilişkisine çok fazla emek sarf etti ya da siz o emek sarf etmedi diyorsanız bile aklınızdaki kişi kendisinin emek sarf ettiğini düşünüyor olabilir. Ve buradaki emek sarf ettiği konular gerçekten hayatında ya aklınızdaki kişinin bireysel yaşamıyla alakalı çok ciddi krizler vardı. Belki belirli bir dönem bir depresyon enerjisine geçmiş olabilir uzun bir süre bu arada. Ee, gerçekten hayatındaki her şeyi böyle askıya almış olabilir, bir atalet hali, yani birçok konuyu ertelemek ya da hayatıyla alakalı bir ilerleme kat etmemek gibi kendi yoluna, kendi içsel yolculuğunun arayışına girerken bile sizinle ilişkisi noktasında emek sarf ettiği konular olmuş olabilir. Bir kısmınız için de bu arayışı artık bitirip güncel enerjide gelmiş olduğu için sizinle ilişkisi konusunda emek sarf etmeye hazır bir motivasyonda olabilir. Fakat kalbine baktığım zaman kalbinde hala duygusal anlamda ya size karşı kırgın olduğu konular var arkadaşlar. Bir ayrılık enerjisi var çünkü kolektifte. Kendi hikayenize göre alın lütfen. Dediğim gibi diğer videolarda da söylüyorum. Hepsiyle uyumlanmak zorunda değilsiniz. Size uyumlanan kısımları alın, uyumsuz olan noktaları geri bırakın lütfen, serbest bırakın. Şimdi burada ya dediğim gibi sizinle duygusal noktada size belki küstüğü, kırıldığı, aslında sizinle bir iletişim istiyor, bir başarı istiyor gibi görüyorum ama diğer taraftan da bu ayrılık enerjisinin getirmiş olduğu durumlardan ötürü sanki çıkış yolunu bulamıyor gibi. Sanki böyle tamamen kendini kapatmış, ne yapacağını bilemeyen bir enerjiye sahip ama kalbinde sizinle ilgili istek ve arzusu çok yoğun devam ediyor ve bunu gelecek hayallerine ve hedeflerine de taşımak istediğini görüyorum. İkinci senaryoda da şu olabilir, sizi kaybettiğini düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi artık. Yani Belki de siz onun için çok emek sarf ettiniz bu zamana kadar. Buradaki zihindeki ikinci senaryo bunu açığa çıkarıyor olabilir ve ilişkinizde bir kriz çıkmış olabilir. Buradaki durumda özellikle Eylül ayından itibaren süregelen bir e, dönem yaşadıysanız aklınızdaki kişiyle ilgili ne kadar emek sarf ederseniz edin, e, o bir şeyleri sürekli tepetaklak etmiş olabilir, ilişki sürekli yarım kalmış olabilir, sürekli askıda kalmış olabilir. Zihni şu an sürekli sizinle meşgul e, ve kendini e, dediğim gibi askıya almış gibi. Yani ona göre de sizinle arasında yarım kalan bir tane ilişki yarım kalmış bir ilişki. Yani tamamlanamamış, acısını yaşadığı, sıkıntısını yaşadığı bir ilişki biçimi gibi görünüyor. Ve kalbinde buradaki başarıyı kazanma isteği de bence bu yüzden. Çünkü sizi kaybettiğiyle yüzleşmekten e, birazcık kaçınıyor olabilir kendi içinde ve ilişkiye dahil olan üçüncü kişi ve durumlardan kaynaklı sorun yaşandıysa özellikle buradaki bu durumu toparlayabilecek enerji var. Yani henüz çıkış yolu kapanmış bir vaziyette değil fakat aklınızdaki kişi şu an durumun olumsuzluğuna odaklanıyor olabilir. Yine de dediğim gibi bir e, kısım kolektif içinde şu olduğunu görüyorum aslında. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili geleceğe bağlantılı, gelecekle alakalı en az üç farklı hayali ve hedefi var, isteği var ve bu konuda çok tutkulu, çok arzulu. Sadece ya bir şeylerin zamanını bekliyor arkadaşlar. Belki sizden bir aksiyon, bir eylem bekliyor. Hikayenize göre alın dediğim gibi. Ee, ya da kendi hayatıyla alakalı. Şurada zihinde e, yola çıkarak söyleyeceğim bunu. Kendi hayatında belki bir şeylerin oturmasını, bir şeylerin toparlanmasını bekliyor da olabilir. Buna bağlı olarak belki size bir adım atmak, sizinle arasındaki ilişkiyi iyileştirmekle alakalı bir durum açığa çıkacak olabilir. Bakalım bir olası gelecekte ne var? Aa, çok güzel geldi. Arkadaşlar çok güzel gelmiş olası gelecek enerjisi. Şimdi olumsuz tarafı da var tabii ki, yok demeyeceğim. İlk etapta şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişiyle aranızda mahkemelik, hukuksal bir durum ya da bir dönemden geçiyorsanız önümüzdeki konularda, dönemlerde bu konularla ilgili aslında bir gelişme, olumlu bir gelişme yaşayacağınızı öngörüyorum ben burada. Aradaki ilişkiyi iyileştirmek, özellikle evliyseniz ve beni evli olduğunuz partner için dinliyorsanız burada belki önümüzdeki süreçte büyük ses getiren, sırların açığa çıkacağı belki bir takım durumlar e, yaşanacak olabilir. Ve bu konulara bağlantılı olarak aranızdaki ilişkiyi pekiştirecek gerçekten çok olumlu bir sürece geçiyorsunuz. Özellikle önümüzdeki bir aylık dönem ve üç aylık dönem bu haftanın enerjisiyle beraber bu videoyu ne zaman izliyor olursanız olun o süreçten itibaren geçerli olacaktır. Sizin için çok romantik bir dönem açığa çıkıyor. Aklınızdaki kişinin size tekliflerle geleceği, duygularını bu zamana kadar açmadıysa duygularını açacağı ve ben seni seviyorum. Yani gerçekten ben sana aşığım, ben seni seviyorum ee, ve sensiz bir yaşam planı istemiyorum. Özellikle beni bir dişil enerji olarak dinliyorsanız aklınızdaki eril enerjiler bu dişillere karşı bu eylemleri, bu hamleleri gerçekleştirecek olabilir. Çünkü sen benim için çok değerlisin ve ben seninle bu hayatı kutlayarak yaşamak istiyorum. Gerçekten ilişkinizle alakalı tıkanıklık yaşadıysanız bile bu durumdaki farkındalıklar, bu uyanışlar aklınızdaki kişiyi e, çok duygusal anlamda harekete geçirecek gibi. Yani Olası gelecekteki dört kartta kupalarla gelmiş. Şöyle siz de görün isterim. Ee, çok büyük bir aşk başlangıcı, üstelik ilahi plan tarafından desteklendiğiniz bir aşk başlangıcı yani burası. Belki bir kısmınız için organizasyonlar, kutlamalar, belki ilişkiyi bir üst seviyeye, bir üst aşamaya taşıyabileceğiniz teklifler. E, çünkü kupa şövalyesi de var burada. Ee, özellikle evlilik süreci ya da noktası içerisinde bir hikaye için dinliyorsanız ve evlilik teklifi bekliyorsanız evlilik teklifi alabilirsiniz dediğim gibi. Duygularını açmıyor, bana karşı bir duygusu var mı yok mu bilmiyorum. Bu noktadan ötürü çok arada kalmış bir ilişki yaşadık diyorsanız önümüzdeki bir ve üç aylık süreç içerisinde bu duyguların artık açığa çıkması, hatta aklınızdaki kişinin o duyguları artık ben taşıyamıyorum. Yani bu zamana kadar kendi içimde yaşadıysam bile bundan sonrasında ben tek başıma bunu taşıyamıyorum. Seninle e, bunu paylaşmak istiyorum ve bunu çevreye de yaymak istiyorum. Bu mutlu enerjiyi çevreye de yaymak istiyorum diyeceği bir e, pozisyon açığa çıkacak gibi görünüyor. Eğer beni bir eril enerji olarak dinliyorsanız aklınızdaki dişil enerjiden bu tarz bir adım alabilirsiniz. Sizi arkadaş çevresiyle tanıştıracak olabilir, size karşı duygularını açacak olabilir ve aradaki enerjinin ben çok romantik bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. En az e, üç ay bu arada, yani totalde enerji baktığım zaman bir aylık bir süreçte ilerleyecek gibi görünüyor ama üç ayınızı da önümüzdeki üç aylık süreci de sanki böyle çok romantik romantik geçireceksiniz. İlişkinin böyle ilk başlarındaki o enerjiyi, belki o flörtöz enerjiyi, o e, duygusal ve romantik enerjiyi çok böyle tamamlanma e, motivasyonuyla geçirecek olabilirsiniz. Bir kısmınız için de şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişiyle ilişkide bir bitiş yaşanabilir. Olası gelecekte bir sonlanma yaşanabilir ve bu sonlanmanın üzerine belki yeni bir başlangıç yaşayacak olabilirsiniz ama ben burada çok bitişmiş gibi hissetmedim açıkçası. Daha çok sanki aklınızdaki kişi sizinle ilişkisi konusunda farkındalık yaşayacağı başka bir perspektif edinecek gibi ve bu perspektif onun bu zamana kadar canını yaktığı, bu zamana kadar onu üzen, onu hırpalayan konularla ilişkili olabilir. Bu konular noktasında da belki şerrin içerisindeki hayır diyeceğim. Bu hayırla beraber size bu teklifi sunmak ya da bu teklifi sizinle beraber mutlu mesut çevrenize de yayarak yaşamak isteği içerisine geçeceğini söyleyebilirim. Çok güzel geldi kartlar. Aldık, kabul ettik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.